Kayak turizminin önemli merkezlerinden biri olan Uludağ'da hafta sonları iğne atsan yere düşmeyecek noktaya geliyor. Otellerde konaklayanlar, günübirlik turlarla gelenler ve kendi imkanlarıyla zirveye çıkanlar da bunlara eklenince pistlerde adım atacak yer kalmıyor. Arkadaşını Uludağ'ın zirvesine telesiyejle çıkarmak isteyen genç fikrinden vazgeçince olanlar oldu. Telesiyejin hareket etmesiyle heyecanlanıp korkan genç inmek istedi. İnmek istemesiyle birlikte boşluğa gelen telesiyejde asılı kalan genç ne yapacağını şaşırdı. Kısa süreliğine telesiyeji durduran çalışanlar genci kurtarmak için geriye doğru hareket ettirmeye çalıştı. Vatandaşların cep telefonu kameralarına yansıyan görüntülerde asılı kalan genç çalışanların da yardımıyla filenin üzerine indi. Vatandaşlar tarafından büyük sevinç yaşandığı anlar saniye saniye cep telefonu kameralarına yansıdı.